Merhaba arkadaşlar. Kırşehir Mucur Hasan Şafak Köksal Bey'in bahçesi. Bura 2019'da tohumdan kuruldu. 2020 Temmuz 8, 9, 10 olması lazım. Yüksük aşı yaptık. Şu andaki boyları hemen hemen 90 santim çok rahat var. Şimdi size burada dikkatinizi çeken bir bağlama sistemini göstereceğim. Görüldüğü gibi meyve dal açma aparatı plastik. Bu şekilde bu tarafa yaklaşmasın. Yani ağaç sürgünlere zarar vermesin diye böyle bir sistem. Ve ondan haricinde bir de silikonlu aşı bağımızda da sürgünümüz diğer tarafa rüzgardan etkilenmesin diye böyle bağlamış. Gerçekten çok güzel. Ve bu ağacımız nasip olursa ok gibi yukarı gidecek. Şu anda hereklerin boyu, benim boyum 1.78, hemen hemen 1.90 falan var. 50 santim ise 1,5 metre. Şu andaki boyumuz şu an 90 santim. Çok rahat sürgünlerimiz var. Bugün 22 Haziran 2021. Nasip olursa bu bahçede sürgünlerin boyu bu sene en az 3 metre arkadaşlar. Çok rahat olacak. Yani ben bunun garantisini veriyorum. Bir de şöyle bir çekelim. Şimdi burada bütün ağaçlarımızın hereklerinde plaka var arkadaşlar. Bakın. 3C 15. Yani 3. sıranın 15. fidanı bu. Evet, yukarıdan aşağı doğru sıralanmış 15. fidanı. <clears throat> Ve hangi sırada hangi tozlayıcı var? Bunların hepsi sistemde kayıtlı arkadaşlar. Ve gittiği zaman bir kurum olduğu zaman buradaki numaradan takip edip rahatlıkla bulunabiliyor. Yani ben şuraya tozlayıcı koydum, buraya tozlayıcı koymadım derdi yok. Bakıyorum plakaya, çıkıyor arkadaşlar. Hasan Bey'e teşekkür ederim bu arada.
Ben teşekkür ederim. Öncelikle aşı konusunda Mehmet Sayrı Kaya ustamızın yardımları burada çok fazla olmuştur. Yani kendisinin emekleri de çoktur bu bahçede. Kendisine çok çok teşekkür ederiz.